Arkadaşlar bugün kendi başıma Valorant oynuyorum. Ee, şimdi derecesi gireceğiz. Valorant videosu. İlk kez çekiyoruz. Valorant'lar böyle falan gelebilir. Valorant bilen arkadaşlarımız işte. Yani bilgisayardan oynanan bir oyun. Oyun güzel. Özel güçlerle bir oyun. Yani yükleyin, tavsiye ederim. Google'dan Valorant yazın. Oradan e, ilk baştaki çıkan şeyleri tıklayın. Oradan da Valorant'ı yükle deyin, yüklenir. Şimdi arkadaşlar e, o like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyuna girerse e, o zaman yani sizi geleceğiz. Hadi bakalım. Bind geldi arkadaşlar. Valorant bilen arkadaşlarımız zaten bunları biliyordur. Şöyle bütün ajanlar var gördüğünüz gibi. Ben Jett seçtim. Arkadaşlar şu an girdi gördüğünüz gibi. Ee, böyle. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi oyuna girdik. Bizimkiler var burada. Şimdi ben buradan gideceğim. Hadi bakalım. Girdi şu an. Hadi inşallah. Bir, bir şeyler yaparız inşallah. Lan gerizekalı. Ya mal ya. Böyle mallar oluyor. Oğlum B'deler B'deler yürü. Yürü. Dur. Lan oğlum yürü yürü. B'ye. Ada bak oğlum gerizekalı. Ben şunun tabancasını alam. Tamam. Orada orada. Koydum kafayı. Dur abi. Ya abi. Ya. Abi adam kör attı ki göremedim ya. Ee, şurada duruyorum. Abone olun, like atın. Hadi bekliyorum. Arkadaşlar şu anda başladık gördüğünüz gibi. Ben klasik aldım yine. E bak bugün düzgün attım ya. Şükür o. Adam var. Abi. Ya abi E'ye bastım ki. Ya duvarına ben ya. Arkadaşlar bu videom çok dakika olabilir. Onu da söyleyeyim.
İşte benim Jet oynayışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jet oynayışım. Ben böyle yargılar dağıtıyorum. Olacak şeyler.
B B.
B mi? Doğru, B. Üç kişiyi ben öldürdüm be.
Ace.
Çık abi, sen de öldürem.
Ace.
Abi her, herkes noob ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Eyvah.
B var.
B var. Ya abi adam ulti basmış ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizimkinler, gördüğünüz gibi adamlar bizimkinler noob biraz. Reyna falan, Phoenix. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi hem ultiyi de açtık. Güzel. Bismillah. Ee, A var.
A A.
A var.
Siz siz git.
Sessiz olan geride kaldı. Adam yok. Arkadaşlar konuşan bizim kuş konuşuyor. Ya abi E'yi niye bastım ya? Abi keşke E'ye basmasaydım. Üçü de vardı. Onların hepsini öldürecektim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi B geldim yine. Lan çıkamadım. Var mı? Tamam. Ya abi terbiyesiz nereden geldi? Ya hayır ya. Hadi alırsın, alırsın, alırsın. Oğlum kör at içeri gir lan. Ne yapıyorsun oğlum, kör at içeri gir. Arkadaşlar bu arada yedi like atın. Adam var mı? Yok. Varmış. Abi! Ya kör attı ya, terbiyesiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Ya bak bunu yakalanmam.
Ya abi boşuna gitti.
Kaç kaç. Spike B'de düştü.
Aha. Lan abi <laughs> tırmanmıyor. Ya abi uğraşmayacağım. Bunlar burada. Ay. Şükür ya, geber. Adamlar gebermiyor ya. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bam. Şurada pusacağım ben. Evet. Ya ama. Ya bir Reyna nerede ki ya? Abi bak noob'luğa bak. Adam yerinde duruyor, vuruyor. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir Friends desenimiz var. Gördüğünüz gibi. Bir bakalım. Aha. Omen arkalayacak bence. Arkaya gitti. Ben şuraya pusacağım. Adam var.
Spike B'de düştü.
Aynen, B'de adamlar var. B'de adamlar var. Şunu alayım ben. Severiz.
Bir düşman kaldı.
Lan adam. Abi, salmadınız ama ayıp ya. Önüme, önümden çekil. İçime gir istersen. Heh. Ben öldürdüm he. İzini bebek yaptım. Aha. Hayır. Ya abi nereden sıkıyorlar görmüyorum ki ya. E abi sen görüyorsun. Beleşçi. Ya adam arkalıyor. Ben olsam ben de öldürürüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başladık. İnşallah karman karışık olmaz burası. Açıl.
Açma.
Aç, açılma. Açılma. Lan ne açıyorsun? İyi uykular. Hadi abi. Tamam.
Oha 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 ebenin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Şuradan gideceğim ben. Bu ne abi ya? E nereye attım bombayı ya? Adam var. Dur. Heh. Ben gideceğim. Gerizekalılar buradan.
Bir düşman kaldı.
Ya. Jet burada. Kesin. Ya abi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. He, like atın, abone olun, komple izleyin bu videoyu. Like atmazsanız, abone olmazsanız da canınız sağ olsun. yedi like istiyorum. Abone de olun.
Spike A'da düştü.
O A mı var? Onun A bayağı kişi var. Bayağı adam var. Tabancayla dalmasaydım keşke.
Bir düşman kaldı.
Nerede adamlar? Dur dur. Gel buraya. Yat aşağı. Ben bunu sevmiyorum. At. <laughs> Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım dal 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 ki. Ama bende tabanca var. Ben bok gibi oynarım sana söyleyeyim. Bok gibi derken silah yok yani. Adamlar talar tarar, ben ben bir şey yapamam. Abi ne oluyor?
Son oyun.
Aa! Ya <laughs> ödüm patladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. B gelin B. Şey B diyorum. Pardon. A, A işte. A mı öyle bir şey. Şimdi belki bir şeyler yaparım. Vandal var elimde.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Lan abi.
B'de düştü.
Dur. Anam. Oha ya ama abi arkalama bak. Ya niye arkalıyorsun ya? Niye niye ya? Arkadaşlar geldiğiniz gibi adam var herhalde. Ses yapmayın mallar. Neyse ses yaptınız zaten, ben de aldım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Sen git önümden.
B'de düştü. Gözlerini
Ayıp. Şuradalar. Lan. Ya, ya abi ikide bir euro arkalıyor ya. Terbiyesiz ya. İkide bir euro arkalıyor ya. Terbiyesiz ya.
Öyle kolay.
Terbiyesiz euro arkalıyor ikide bir.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Abi terbiyesiz. Buradan da alacağım. Yok ya da dalmayacağım. Oha. Yuh.
Spike A'da düştü.
Ay ya. Abi salak. <laughs> Teçhizat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraya pusacağım.
Dikkat!
Arka gelebilirler.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü.
Ya ne arkalıyorsun ya?
Ayakta kalan son oyun.
Kaç kaç kaç. Kaç. Ya ne? Abi kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda gidiyoruz. Abi herkes arkalıyor ya. Bak. Şurası taktik. Abi, abi. Biliyorum ben de burayı. Taktik burası. Niye sen geldin? Bizim canımız az. Öldük. Neyse. Sona doğru geliyorum.
Seni kaldır, seni kaldır. Seni kaldırdım.
Allah'ım sana. Ana.
Yük kaldırıyorum.
Ah, adamsın lan.
Direnmeyi bırak.
Oh be. Kuruyorum şu an. Oh be, böyle adam olun işte ya. Ultike. İnşallah yaparız bir şey. Adamın tam üstüme doğru attı lan.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Spike A'da düştü.
Oğlum sana doğru geliyordum herhalde. Sana doğru geliyorum ya.
Savunucular kazandı.
Alı arkadaşlar, e, diğer videolarda görüşürüz. Hoşça, hoşça kalın, bay bay. Bitirdim işte. Videolarda görüşürüz. Hoş, hoşça kalın, bay bay.